Merhabalar, herkese selamlar. Modern Orta Doğu seminerleri geçen sene bir on dört haftalık yapmıştık. Bu sene bir on haftalık daha yapacağız. Bu sene on devrim, darbe, isyanda Modern Orta Doğu'nun üzerinden geçeceğiz. Bunu yaparken de her hafta bir devrimi veya darbeyi veya ayaklanmayı, isyanı ele alarak Orta Doğu'nun hemen her tarafına dokunarak devam etmeye çalışacağız. Bu hafta birinci hafta itibariyle bin dokuz yüz on beşteki Şerif Hüseyin ve Osmanlı karşıtı Arap isyanının üzerinde duracağız. Bu konunun önemi şu, çok fazla üzerinde spekülasyon yapılan ama pek fazla araştırılmayan bir konu. Genelde ezberlere kurban giden bir konu. Sanki bütün Araplar isyan etmiş ve Arapların çok küçük bir kısmı isyan etmiş gibi değerlendirilen ama sonuçları itibariyle de modern Orta Doğu'yu şekillendiren son yüzyıldaki olaylardan bir tanesi Osmanlı'nın yıkılışı, Birinci Dünya Savaşı, İngilizlerle Arapların ilişkileri, hilafet meselesi ve arkasından Suriye'nin, Irak'ın, Suudi Arabistan'ın ve Arap dünyasındaki diğer ülkelerin kuruluşları, bütün süreçleri ilgilendiren bir genel mesele. bin dokuz yüz on beş Arap İsyanı. E, aktörler olarak da Şerif Hüseyin, Emir Faysal, Arabistanlı Lawrence gibi aktörlerin üzerinde duracağız ve sonuçta da İngilizlerle Arapların ilişkileri nereden nereye geldi? Suriye'de devlet nasıl kuruldu? Irak'ta devlet nasıl kuruldu? Şerif Hüseyin'in akıbeti ne oldu? Çocukların akıbeti ne oldu? Haşimiler nereye vardı Orta Doğu'da? Bunlar üzerinden bir genel değerlendirme yapacağız. Detayları biraz sonra içeride. Bu haftaki konu bin dokuz yüz on beş Arap İsyanı.